Poşetimi aldım elime, bıçağımı da aldım elime. Şöyle e, yeni diktiğimiz zeytinlere geldik arkadaşlar. Çapa yapacağız bugün. E, şöyle baktım diplerinde de turp otu olunca ben kendim bıçak getirmemişim. Kardeşime dedim bıçak getir gülüm, ihtiyacın varsa ot ihtiyacı dedim, hani arkadaşlarına götüreceksen. Tamam abla dedi. O da getirmiş gelmiş, abla sen toplayıver dedi. Şimdi şöyle ot toplayacağız sizlerle beraber. Bu arada kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Sizlerle beraber şöyle hem çalışalım hem ot toplayalım. Hadi bakalım gelin. Gülüm dedim. <clears throat> İstersen bir çuval getir gel dedim. Çok dedim, turp otu dedim, baksanıza. Şöyle diplerinde dolup durup. Şuna baksana, kocaman kocaman. Şöyle bıçağın kestiği kadar. Benim arabada bıçak vardı. Alan olmuş, almışız herhalde önce. Şuna bak. Şu büyüklüğe bakın. Şöyle güzellerinden şöyle biraz toplayayım. Ondan sonra şeyini ayıklayayım. Bak bu da hardal turpu. Bu hardal turpu. Babam da gardılara bakmaya gitmiş. Oradan bir ses geliyor. Bunun ses ne diyorum ben. Şu hardal turpu arkadaşlar. Bunlar yağlı turp. Bakın. Bunlar yağlı turp. Tabii e, ağacın dibinde olunca çok şey olmuş, böyle ince telli olmuşlar. Bak. Şöyle hardal turp. Şu. Bunları sonra yaprağını ayıracağım. Gel beraber toplayalım annem. Şuna bakın, yağlı turp. Bunun çok güzel böreği oluyor arkadaşlar. Ee, şey yumurtalısı da çok güzel oluyor. Soğanla kavurması da çok güzel oluyor. Bilmiyorum, biz çok seviyoruz. Bol soğanlıca. Akşama da bir tutam da kendime toplayacağım. Şöyle güzellerinden gerisini de şey yapacağız. Hmm, çapalayacağız, gidecek. Şunlar tazeleri. Bak şunlar da ot yemeğine, şunlar da koyuyoruz biz, katıyoruz. Sarı çiçekli ot. Başak yani. Şöyle hardal toplarını şöyle toplayayım.
Şöyle bakın. Şurada acı marul bildiğim kadarıyla. Bir bakayım bir acı mı? Vallahi acı. Ağzına girer girmez belli oluyor zaten. Şu sütlü ot. Bak şu da güzel. Bunu da alacağım. Sarı çiçekli ot işte. Hepsini toplayayım. Şöyle. Şurada dura dursun annem. Gel. Olduğu yerde koca koca anne. Şunlar. Ben burada bu kadar ot olduğunu bilsem şimdiye gelirdim. Geçenlerde baktım baktım şeyden toplamaya gideyim dedim. Ee, bizim Nergizlik'ten oraya da gitme şeyim olmadı. Biraz uzak orası. Burada bu kadar olduğunu bilseydim gelirdim arabayla hemen toplar giderdim. Şöyle güzellerini alalım annemle. Bak şuraya yağlı turp. Bak şu kırmızı. Heh.
O yağlı dediklerin çok büyük.
Hmm, onlar yağ turp daha lezzetli. Hardal turpun da böreği çok güzel oluyor. Babam ağaçları geziyor. Bak şu şuna baksana ne kadar olmuş ağacın dibinde. Abo, bununki daha kocaman. Bununki daha kocaman anne.
Harbiden bayağı büyük.
Hı hı. Bak. Görüyor musun?
Kökü kalın olanlar bıçak kesmiyor. Bu hardal turp olan. Hardal turp yeter olsun da. Yağlı turp toplayalım dik, dik geldikçe. Ay şu turp çok güzelmiş. Şuna bak. Bunlar ben birazcık ayıklayıverim annem. Poşete doldurayım. Ondan sonra da çapamıza başlayalım. Bak şöyle. Nereye koydum ben o poşetimi? Hı. Şöyle şu sarı yerlerini. Bak şöyle tutam tutam. Daha tazecik, öyle gart falan değil yani. Şöyle şöyle. Deden nereye gitmiş anne?
Arabada oturuyor.
Arabaya mı gitmiş? Bir tarlayı gezildi. Evde de kalası gelmemiş onun. Takılmış anneannenin peşine. Zezenge. Şunu katalım da çapamızı da yapalım. Önce biz geldik. Azıcık çapaladık kızımla. Allah dedi sen yorulmuşsun dedi. Hadi sen bana toplayıver dedi. Ben arkadaşlarıma götüreyim dedi. Turpotunu çok seviyorlar dedi. Seven arkadaşlarım var dedi. Ey hadi gülüm toplayıverin. Bir dahaki gelene kadar belki dedi hani kartlaşır. Şimdi zaten çapayla da hani yolarız bunu ister istemez. Hem israf olmamış olur. Hem de şöyle acını da kendimize şey yaparız. Sene bir ot toplama tam böyle adı belli çıkamadım. Çeşit çeşit otlar toplamak istiyorum ama daha tam oluk değiller.
Heh. Şunları poşete katıverem annem, ben demetlice. Şöyle tutam tutam pek de güzeller. Vallahi bir poşet oldu gülüm. Bir poşet oldu. Yanında da mı var? Her yerde olup dur baksana.
Baksana şunların dibinden nerede?
Bunu buraya koyayım mı? Bu bir poşet oldu. Duyamıyor da insan değil mi?
Vallahi çok güzeller bazıları. Baksana tam çiçekler. Hepsi olmuş bak. Şunu ayırdım sana. Bunlar da şey. Bunlar çok güzel.
Vallahi bir poşet yaptım. Yetmez mi arkadaşlar?
Sen azıcık daha bunu da almak isteyen istediği gibi alsın götüreyim. Azıcık da evde var.
Hardal turpu var.
Hafta sonu gelin mutsuz <laughs> bırakıyor bunları da.
Gülüm olmadığı yerde de yenir bu. O yenmez mi? Şimdi ben
Ya biz kıymetini bilmiyoruz ama gerçekten hani yaptığın zaman olmadığı yerde yeniyor.
şey de katıyorum. Hardal turpu katayım mı?
Ha kat kat.
Güneş gözümü aldı.
Dış yapraklarını alıver.
Tamam.
Bir şey olanları
Ya bu turp da her yerde bulunmuyor.
her yerde olmuyor. Geçen sene burasıydı ya.
Değil mi?
Sürülmeden, sürülmeden bir güzel o turplar vardı. Komple her yer turp otuydu ya.
Bir kucaktı değil mi gülüm?
Ne bir kucağı bir çuval topladım götürdüydük ya sen de.
Hayır, bir kucak biz annemle şöyle ay bir şey aldım.
Ha, ha bir çuval top.
Şöyle annemle beraber ayıkladık.
Ha,
Yine sürülmeden varmıştır burada da. Recep abi sürmüş.
varmış. Ama sürülmeseymiş bu. Sadece zeytinlerin dibi bu kadar. Bak yarın iyice büyür zeytinleri örterdi bu değil mi?
Tabii.
Sürülmese.
Tabii canım, arasında doluydu yani her yer.
Her yer ot olur bu sürülmeyi.
Varmış zaten, baksa aktarılınca e, şey olmuş.
Ha.
Şunlara bak. Bunlar hep altında kalmış bak.
Ne yapıyorum bak gene kıyamıyorum.
Ayırıyor mu?
Hayır şunları da şeylere tavuklara. Annemle cingde mindi onlar diye tavuklar ne güzel yemez olur anam diyor.
Of.
Şimdi evin etrafında yeşillik yok ya.
Doğru doğru.
Evin etrafında yeşillik olmayınca onlar da yeşilliğe hasret.
Oh, yoruldun mu anne?
Ne yapıyor kızım?
Gel sen toplayıver azıcık da. Vallahi <laughs> ben çapalayayım azıcık da sen toplayıver.
Burayı vurayım mı?
Bunu vuralım anne de.
Geri çevirelim. Aslında çok ot.
Ben ot toplamaya kaytarıyordum, geçirdim. İşte bunlar çapalı yapıyor. Ben de <laughs> canım kanaat etme azıcık da sen topla, ben çapalayayım.
Olsun. Ne olsun gari, çapalarız.
Ben giderken hazır olsun gene canım. Sonra geç oldu muydu karanlığla bulamam.
Böyle herhalde akşamcıyız burada da.
He?
Az öyleyiz herhalde.
Ne be kalanı bize sorsun aranam. Dur. Bir gün kalanını derim.
Olsun nasıl olsa sağılır inen mi var evde?
E biz de durmadık. Odun kesti Recep abin işten geldi sabahla kahvaltı yaptık, yattık, kalktı.
He, adam hiç durmadan he.
Heh.
E, bir de odun kestirdi gari, soğuk geliyormuş. Soğuk havalar geliyormuş. Bu Antalya'nın soğuğu ne kadar olacaksa.
Ne olacak be anam, çok bura gelmiyor o soğuklar.
İki üç gün olur gene canım.
Yine iki üç gün olur.
Tabii başka yerin soğuğu gibi
Geçer.
Ha.
olmuyor. Bize de soğuk soğuk olur.
Aynen. Heh. Kucak kucak topluyorum bakın. Kucak kucak.
Allah ormancık.
<laughs> İsteyen varsa yolla alıp.
Ormancıklar Allah'ım.
Şunu da alalım annem de ondan sonra yeter olsun gari. Annene sen topla dedi. Toplası gelmedi herhalde onca.
Bak şundan gibi edecek şeyler.
Göbeklerim.
Ha, şunlar da.
Vallahi ay iyice konuşuyor.
Gel bakalım nereye kızım ha? Bir de gübresini atan bunu. Değil mi bu?
Ha?
Gübre atacağım diyen kızım.
Anneannem ne kadar gübre atıyor bak göster.
Çok atmayan zaten anam öyle yapmaz atıyor. Hı, değil mi? İyi canım. Ot yürüymüş bas.
Bir poşette buraya yaptım valla.
Düştü.
Babam tarlanın etrafını bir gezdi.
Şimdi yağmur yağmazsa bu ne olacak anne kız dedi bilmem.
Bak orada kürek yemişlerine bakıyor. Ay, ince bak ya.
Hı? Beş öyle durursun.
Yapabilmişler mi diye kontrol ediyor.
Ne mi atıldı mı? Ben benim ötüzüm benim atıldı.
Ya o da ondan zevk alıyor işte, seyredecek. Yapabilse yapacak da böyle yorgun o şeyden geldi. Diyalizden geldi yorgun. Yorgun olunca. Yoksa durmuyor, canı durmuyor.
Bunlara taşlara götürüyor. Buna biriktirelim. Oo, gene de götürüyor.
Şu göbeklerini alalım. Şunları da aldım biri bırakacağım. Azıcık da çapamızı yapalım.
Teyzem yine kıyamadı. Eliyle koparıp poşetin içine dolduruyor.
Annem işte ele gelmiş şey de şimdi işten de kalıyoruz ya, ondan da şey yapıyor biraz.
Ay, elinizde olsa bütün tarlayı şey yapacaksınız, alacaksınız.
Ya israf olmasın istiyoruz annem. Olmanlar yesin istiyor. Şimdi akşama bir tutam da kendimiz kavururuz biz onu. Akşam yemeğine soğanlıca. Babam soğan yemez de biz severiz. Kendimize göre yaparız. Babam zaten otu sevmez. Ot yemeğini sevmez. Bu poşetim doldu da ben buna bir poşet daha getireyim. Burada dura dursun bu. Az da çapamızı yapalım. Allah.
Allah.
Akşamüstü başladı yine avcılar.
Ama çok yakından geldi.
Vallahi akşam oldu muydu her yerden şey ya.
Aynen her yer böyle oluyor gülüm. Takır takır tarlaya gidemiyor insan.
Ay, bizi de vurmasalar mı?
<laughs> Herhalde bizi görüdür yani burada ovanın kırında.
Ağacın yaprakları
<laughs> Nerede gülüm? Ee, bak,
herhalde yok herhalde.
zaten avcılar uçar atıyormuş gülüm. Yukarıya atıyorlar.
Hadi Elif'le şuraya aşağıya kaçalım.
Son dediğine devam ediyor. Dayanamadım.
Değil mi?
Ha, her şey olmuş.
Kıyamadım kızım, buna da oturdum.
Evet, ben de onu dedim.
Bitsin diye diyorsun gene aynı bak. Şu iyilerini alayım hiç olmazsa. Hadi yeter olsun gari. Benim çapam nerede?
Onlar da. Teyzem seni de mi aldılar geldiler geri?
Beni yatırtmadılar evde teyze.
Bak teyzeciğim.
Öğrensin dedim.
Bunca azımı neye getirdin sen tarlaya?
Öğrensin dedim.
Öğrensin mi dedin?
Tabii.
Abu.
Çapayı öğrensin dedim. İşi öğrensin. Zorluğunu kolaylığını görsün dedim.
Teyzem görüyor musun?
<laughs> Ay kızcağızım benim.
<laughs> Biliyor, bilmiyor mu zaten köyün zorluğunu oncağızını biliptir zaten.
Ya severek geliyor da zaten yapabildikten sonra yapmayı seviyor da.
<clears throat> Ee,
Bazen kaytarıyoruz, o ayrı konu. <laughs> Değil mi kızım?
<coughs> Hep öyleydik.
Anne gideceğiz dedi, gidelim kızım dedim ben de.
Hep öyleydik. Evvel köyde de tarla işi dedik miydi korkardık annemle. Ama şimdi de siz de işte <laughs> alışınca elinizde olsun ya.
Ama severek yapıyoruz ya. Şimdi de seviyoruz değil mi?
Şimdi severek yapıyoruz.
Yani.
Kendi işimiz diyoruz.
Yani. Aynen.
Anamızı geline almışız gari şimdiden sonra da. İleride de biz de size veririz elimizi.
Değil mi? Sırayla.
Diye bak. <laughs>
Neyse bakalım. Şimdi kardeşim orayı çapalasın da benim şey nerede tam bilemedim. Çapam nerede kızım benim de?
Bir ağacın dibine bırakmışındır.
Nerede başladıydım ben de? Neyse.
Annem almış olabilir seninkini. Bir de buralarda vardı.
Öyle mi? Bir oraya bakayım bir.
Bir bak bakalım.
Böyle arkadaşlar turpotumuzu topladık biraz da işte zeytinimizi çapalayalım. Bu videomuzun da sonuna geldik böyle. Bu videom böyle olsun artık. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın. Bunları